Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arabalar bir filminden Piston Kupası yarışlarından Strip Withers açacağız. Çok sevdiğim arabalardan birisi ve koleksiyona çok severek ekleyeceğim modellerden birisi. Dergiden çıkanı vardı. Bu da demir hali, Mattel'in orijinal ürünü. Aracımızda bu göz detaylarımız yapılmış. Kralın göz bebekleri var. Dinoco amblemimiz var. İki tane kırk üç numarası yazılı. Koskoca bir gülümseme tebessümü yapılı. Piston kupası, No Stall, Move Springs, Vitolin, Gasprin, Retreat, El ve Lil Turk ve gibi taraftarlar bulunuyor. Yan tarafında kırk üç numarası ve Dinoco yazısı var. Arkada iki tane, iki tane kırk üç numarası ve Dinoco amblemi yer alıyor. Bagajında kırk üç numarası ve tepesinde de tavanında da kırk üç yazıyor. Kralın Lightyear lastikleri ve jantları yapılı. Arka taraf değil de alt tarafta aks detayları, ondan sonra motor detayları, egzoz borusu detayları gayet güzel işlenmiş. En sevilen piston kupası araçlarından birisi. Evet, hatta McQueen'i de yanına getirip geleyim şimdi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, diğer yarışçıları da aldık. Evet. Hatta diğer yarışçıları da getirdik, güzel videoda güzel görünsünler, görünsünler diye. Bu Arabalar bir filminin eski yarışçısı, Arabalar üç filminin spikeri Hicks. Yani Chick Hicks, yani filmde Mac McQueen'le krala çarparken saf, piste saf dışı bırakırken McQueen e, arayı açmaya devam ediyordu kaza yapmasın diye. O sırada Hicks'i geçmeye çalışıyorlardı. Ondan sonra McQueen piste geri dönüyordu. O sahnede McQueen birinci sırada yarışı bitirirken, önde giderken yani Hicks de krala arkadan çarpıyordu. Yarışı bitirmeni, birinci bitirmeni izin veremem ihtiyar diyordu ve Hicks de yani kralın e, kaza yapmasına sebep oluyordu.
McQueen yarışı biri bitir-, bitirirken kral orada kaza yaparken McQueen kralı görüyordu ve yanına gidiyordu yardım etmek için. O sırada Hicks yarışı kazanıyordu. Evet, o sahnedeki görüntüydü. Evet. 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 Şöyle bir üçü muhteşem görünüyor arkadaşlar. Çok güzeller. üç çaylak. Evet. Aracımızı açmaya geçelim. Aracımızda iki tane kırk üç numarası Dinoco amblemimiz var. Koskoca gülümsemesi ve iyi kalpliliği ve iyi yüreği olan te-, gülümseme tebessümü yapılı. Göz detaylarımız güzel yapılmış. Kahverengi göz detayları var. kırk üç numarası var tepesinde. Plymouth Superbird'e uyumlu bir spoilerımız var. Bagajında kırk üç numarası, arka tarafında Dinoco amblemi ve iki tane kırk üç numarası var. Far, arka farlarında yazılı. Sol tarafında kırk üç numarası, Dinoco amblemi, Vitolin Mood Springs Piston Kupası, Nostol, Gasprin, Lil Torque, Rich Red ve S-Idle gibi taraftarlarımız yapılı. Gayet ağır, güzel bir model. Mattel'in orijinal ürünü. Koleksiyonda çok çok severek yer alacak modellerden birisi. Evet, yakın zamanda Hicks'in bu normal halini de alacağım. Bu spiker hali. O yüzden katlamında. Evet. Arabalar filminde ise ekip şefiydi. Yani Carl Weathers'ın ekip şefiydi. Pit ekibinde yani ekip şefliği yapıyordu. Eski emektarlardan. Evet, hatta ikisini şöyle yan yana, şunu şöyle yan yana gösterelim. Gayet efsaneler. kırk üç, seksen altı ve doksan beş. üç çaylak yan yana.
Evet, bu arada Arabalar bir filminden dört adet piston kupası aracımız var. Filtre dahil. Bu da spikerimiz. Gayet efsaneler. Evet arkadaşlar, bir Cars paketi açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Cars içerikleri videosu ve daha fazla içerik videosu isterseniz videoları beğenip like atmayı, kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki Cars paketi açılışı ve daha fazla içerik videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler.